I was ready to blow me down.
Herkese merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Ahmet Ali Sunay. Burnout tükenmişlik sendromundan bahsedeceğim size arkadaşlar. Burnout tükenmişlik sendromunun ne olduğunu, belirtilerinin neler olduğunu ve burnout tükenmişlik sendromunun üstesinden nasıl gelebiliriz, baş etme becerileri nelerdir, uygulamada nasıldır, bunlara değineceğiz. Burnout tükenmişlik sendromu son günlerde yeni iş ortamları, yönetimler, yapılan işlerin nitelikleri ve bağımsız çalışabilme durumları çalışanlarda, özellikle sağlık çalışanlarının arasında şu an oldukça yaygındır. Burnout tükenmişlik sendromuna kısaca özetlemek gerekirse, burnout tükenmişlik sendromu kişinin kendisine büyük hedefler koyup bu hedefleri daha sonra istediklerini elde edemeyip hayal kırıklığına uğrayarak yorulduğunu ve enerjisinin tükendiğini hissetmesi olarak açıklayabiliriz. Tükenmişlik sendromunu belirtilerini 3 gruba ayırıyoruz. Duygusal belirtiler, fiziksel belirtiler ve zihinsel belirtiler olmak üzere 3 grupta inceliyoruz. Duygusal belirtiler nelerdir? Akut depresif duygu durumdan bahsedebiliriz. Güvensiz hissetmek, çok fazla ümitsizlik, negatif arkadaşlık ilişkileri, pozitif yönde ilerlemeyen arkadaşlık ilişkileri, gerilim ve tartışmaya çok müsait olmak, tabii sabırsızlık, huzursuzluk da buna eklenir. Fiziksel olarak tükenmişlik belirtilerinden bahsedersek eğer, fiziksel olarak da bel ağrıları, karındaki spazmların artması, yıpranma, enerji kaybı, güçsüzlük, motivasyon düşüklüğü, sık sık baş ağrılarının artması, özellikle değinmek istediğim uyku bozukluğu, bu çok önemli. Bu belirtileri sizde de varsa, 5-6 tanesi de eşlik ediyorsa bir destek almanızda fayda var aynı zamanda. Zihinsel tükenmişlik, bu duygulara bakarsak eğer, doyumsuzluk had safhada oluyor. Kendine, işine ve genel olarak yaşama karşı bir negatif tutumlar sergilemeye başlıyor kişi. Bunların sonucunda da ister ilişkisel olsun, ister iş ortamında olsun, ya işi bırakıyor, ya ilişkisini bırakıyor, ya da insanları savsaklıyor, ya da işini savsaklayabiliyor. Ayrıca tükenmişlik sendromunun oluşmasında etkili olduğunu düşündüğümüz 3 duruma dikkat çekmek istiyorum. Birincisi rol çatışması, ikincisi rol belirsizliği ve üçüncüsü aşırı yüklenme. Rol çatışması dediğimiz olay, kişi zihninde kendi çalışan, sorumluluklar taşıyan insan kendi zihninde belli başlı sorumluluklarını düzene koymadan çalışması. Yani her iki işi aynı düzeyde halletmeye çalışması. Bu kişi de rol çatışmasına neden oluyor ve başarısız olduğu için de tükenmişlik sendromuna neden oluyor.
Rol belirsizliği ise çalışanın kendisiyle iyi bir kariyer portresi çiziyor. Peki bu portföye uygun bir rol model almak istiyor ve buna uygun da rol model bulamadığı için nasıl başaracağını bilmiyor. Bundan dolayı da rol belirsizliği yaşıyor ve tükenmişlik sendromuna neden olabiliyor. Aşırı yüklenme. Aşırı yüklenme dediğimiz olaya dikkat çekmek istiyorum. Ben parantez içerisinde hiç kimseye hayır diyememek. Bu ilişkisel anlamda da iş hayatında da gereğinden fazla sorumluluk almak bizi tükenmişlik sendromuna neden olabilir. Tüm bunların dışında çalışma ortamı ile ilgili belli başlı problemler de strese ve kişinin kendisine karşı yaptığı mutsuz hissetmesine neden olabiliyor. Peki bu problemler neler iş hayatında? Bunlara bakalım birazcık. Aşırı iş yükü çok önemli ve dinlenme zamanının az olması. İkincisi yöneticilerin yetersizliği veya denetimin yetersizliği veya her ikisi de diyebiliriz. Üçüncüsü yetersiz uzman eğitimi ve birilerinin yönlendirmemesi. Dördüncüsü yaptığı işi kontrol etme ve ettirme. Bu çok önemli. Beşincisi ise çalışanların arasındaki sosyal izolasyon, sosyal etkileşimin olmaması, çalışanların arasında ilişkinin artırılması gerekiyor. Son olarak ise aşırı zor ve iş ortamının olması. Burnout ile baş etmek başlangıçta kişinin kendi çabalarıyla mümkün olabilmekte ve daha sonra peki eğer kendi çabalarıyla mümkün değilse destek alabiliyor. Peki kendi çabamla mümkünse bunu nasıl anlayabilirim? Bende tükenmişlik sendromu varsa bunu nasıl baş edebilirim bununla? Buna bakalım. Bir, öncelikle şu soruları sormamız gerekiyor. Yorgunluk hissiniz ne zaman başladı? İkincisi, yorgunluk hissi ne zaman hayatınızda önemli bir yer tutmaya başladı? Buna bakmamız gerekiyor. Üçüncü olarak iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinize hangi noktadan sonra hoşgörünüzü kaybettiniz? Veya partnerinizle veya bir müdürünüzle aranızdaki iletişim yöneticinizle nasıl koptu? Bulunduğunuz projelerde sorumluluğunuzun ne olduğunu biliyor muydunuz? Bu soruları sormamız gerekiyor. Bu sorulara verilecek cevaplar kişinin kendini daha iyi hissetmesine, değerlerini ve önceliklerini yeniden yapılandırmasına fayda sağlıyor. Ve ikinci adım ise hayatımızda bazı değişiklikler yapmaktır. Kişinin işine karşı cazibesini azaldığında işi ve en azından sorumluluklarını değiştirmek yararlı olacaktır. İşine karşı ve hatta ilişkisine karşı cazibeyi, albeniyi artıracaktır.
Belki bu süreç zarfında da işine bir ara vermesi bile mantıklı olabilir. TÜKENMİŞLİK sendromu ile baş edebilmek için bu tarz kişisel önlemler dışında daha ciddi yöntemler de bulunmakta. Bu yöntemlerin uygulama alanları bireysel olarak çalışanlar, çalışma grupları, işverenler olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Bu sendrom ile baş edebilmek adına strateji belirleme, planlama, uygulama daha daha çok işveren ya da çalışma koşullarının belirlemelerinin kararına bağlıdır diyebiliriz. TÜKENMİŞLİK sendromundaysanız ve tek başınıza baş edemiyorsanız eğer lütfen destek alın. Hoşça kalın. Görüşmek
I was ready to blow me down.